Çok beklettim size, özür dilerim. Sibel Hanım'a kendimi affettirmek için yaklaşık iki milyon dolar harcadık.
Yok ayol.
Böyle bir şey olamaz ama değdi. Sibel Hanım şu an çok iyi. Siz nasılsınız?
Biz çok iyiyiz.
Biz de çok iyiyiz.
Siz ee, ne oldu yani? Bir, galiba sizi ben daha çok beklettim.
Yok canım, hiç öyle bir şey yok. Niye bu kadar tribe girdin sen ya? Gayet rahat ol, ne olur. Keyfimiz yerinde. Gel bir kutla.
Allah Allah! Doğru mu çok bekletmediğim?
Doğru, çok bekletmedin.
Doğru doğru.
Şunu bir görür müyüz?
Ee, Selen Hanım kusura bakmayın sizi bekletiyoruz ama Ali bir on dakikaya kadar hazır. Hemen gelecek. Yayına alacağız sizi.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ali Bey brunch için Paris'e kadar gitti. Yani bir on dakikaya kadar gelecek.
Hmm, peki, önemli değil.
on dakika. Ali Bey'i hayranların arasında kaybettik. Ee, bir on dakikaya bulup şey yapacağız, geleceğiz.
Peki.
on dakika.
Ali Bey yayın öncesi meditasyon yapıyor. Hemen bitecek ama. Bir on dakikaya.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben şu yaşımda öleyim gideyim, benim yaşlanmış halimi kimse görmesin. O neydi öyle? Bekletirken yaşlandırdın beni Ali.
Yaşlanmak ayrı, çökmek ayrı.
<laughs> Çöktüm.
Selen, bunlara katlanacağız. Aynı camianın içerisindeyiz.
Evet.
Ben tekstilden gelmedim. Yani birbirimizi kandırmayalım.
Ben de kozmetikten gelmedim aşkım, biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.